Öncelikle hepinize, bütün camiamıza, Eyyübiye Belediyesi'ne geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Tabii bu menfur saldırıyı hepimiz e, belediye adına kınıyoruz. E, Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kuruluş, kuruluş dönümü, yıl dönümü münasebetleriyle zabıta personelimiz ilçemiz genelinde bütün esnaflara bayrak dağıtımı yapmaktadır. Bu bayrak dağıtımı yaparken bir e, iş yerine girdiklerinde iş yeri sahibi e, al bayrağımıza yönelik hakaretler içerir konuşmalar yapınca, hakaret edince bizim arkadaşlar da ona yönelik e, cevap verince bir arbede olmuş. Arbedede de arkadaşımız bıçaklanmış. Dolayısıyla biz şu anda arkadaşımız ameliyatta, dualarınızı bekliyoruz.